Merhaba, herkese mutlu günler. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. 19 Mayıs yağışsız, yurdun büyük kısmında güneşle geçecek. Birazdan detaylardan bahsedeceğiz. Bakın, Nisan ayının bilançosu çıktı. NOAA, Amerika'nın Okyanus ve Atmosfer Dairesi, Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi bilançoyu çıkarttı ve raporu ortaya koydu. Günahıyla, sevabıyla dünyanın durumu kaçıncı sırada yer almışız? Bahsetmiştik. Şubat ilk 3 dereceye giremedi. Yani en sıcak yıllar içerisinde 16. sıradaydı. Şimdi Nisan ayı en sıcak Nisanlar arasında 9. sırada yer aldı. Yani muhtemelen 2021 ilk 5'te yer almayacak. Uzun aradan sonra böyle ilk başlarda yer almıyor biliyorsunuz. En sıcak 10 yıl son 10 yılda, en sıcak 5 yıl son 5 yılda diye bahsediyoruz. Dolayısıyla muhtemelen 2021 bu durumu bozacak. Neden? La Niña yılı olması itibariyle küresel ısınmaya bağlı olarak polar bölgeden, kuzey kutbundan soğuk daha rahat kopup geldiği için ortalamayı dünyada biraz aşağıya çekebildi. Şimdi bakın sizinle iki tane harita paylaşacağım. Bir tanesi 2020 yılının Nisan ayının anomali haritası. Yani normalden ne kadar saptığını gösteren harita. Bakın harita karşınızda ve bize neyi gösteriyor özellikle? Sibirya. Sibirya kıpkırmızı, hatta bordoya dönmüş durumda. Ortalamayı yukarı çekiyor. Avrupa kırmızı. Biz böyle pembe kırmızı arasındayız. Yani alttan lejanta skalaya baktığınızda orada görüyorsunuz. Normalden yarım bir derece falan daha üzerine çıkmışız ortalamanın. Amerika ortalamayı aşağıya çekmiş. Avrupa yukarı çekmiş. Sibirya çok çok yukarıya çekmiş. Gelelim. Bu arada 2020 yılında Nisan ayı en sıcak Nisan ayları içerisinde ikinci sıraya yerleşmişti. Yani dereceye girmişti. Ama bu sevmediğimiz derecelerden biliyorsunuz. Şimdi 2021'e baktığımızda hemen onun haritası geliyor ve NOAA yine bilançoyu çıkartmış, tabloyu ortaya koymuş ve Sibirya'daki farkı görüyor musunuz? Bakın bir 2020'yi görelim, bir 2021'i. Bir 2020'yi, bir 2021'i görüyor musunuz? Sibirya'da renk nasıl bordo kırmızıdan daha pembemsi renge dönmeye başlıyor. Avrupa'yı görüyor musunuz? Bakın Avrupa kırmızıdan maviye dönmüş. O Arktik bölgeden soğukların gelişi Nisan ayında biz de kar yağışı gördük ya. Hemen Türkiye'ye bakalım. Bir 2020'ye, bir 2021'e. 2020'de bizde renkler şöyle pembe kırmızıya yakın. 2021'de nasıl Marmara'yı görüyor musunuz? O kar yağışlarını yapan soğukların yansıması işte Marmara'da ortalamayı aşağıya çeken yerler içinde yer almış. Bu tablo bize şunu söylüyor. Dünya küresel ölçekte 2021 yılının Nisan ayında ortalamanın diğer Nisan aylarına göre bu tablo bize şunu söylüyor. Sıralamaya baktığımızda 2020 yılının sıcaklığı sıralamada 9. en sıcak yıllar içerisinde 9. sırada yer almış. Yine yukarılarda ama son 5 yıla 7 yıla baktığımızda durum değişmiş. Ve bu azalıştan payını Türkiye'de almış. Şimdi bazı öngörüler biliyorsunuz Avrupa'nın önümüzdeki zamanlarda biraz soğuyacağı yönünde. İşte Marmara'yı görüyor musunuz? Avrupa'nın soğumasından pay almış. Önümüzdeki zamanlardaki durumdan biz de buradan pay çıkartabiliriz kendimize. Neden? Çünkü sistemler batıdan doğuya doğru ilerliyor. Dolayısıyla Avrupa bu soğukları yaşarken biz de bunun etkisinde kalmamamız mümkün değil. Nisan ayının bilançosunu şöyle beraberce tahlil edelim dedik. 2020 ile 2021'i karşılaştırarak. Şimdi neye bakacağız? Yaz sıcaklıklarına doğru ilerliyoruz tekrar. Onun detayına bakacağız. Önce basınç haritamız geliyor karşınıza bakın. Kuzeyden uzanan Kırım Yarımadası'na doğru uzanan bir alçak basınçı var ama bize giriş yapamıyor. Bir de batıda Atlantik'ten geliyor. İspanya, Fransa çevrelerinden doğuya doğru ilerliyor ama bize henüz giriş yapamıyor. Bizde öyle baskın bir sistem yok. Gördüğünüz gibi yani modelimiz bir renk değişikliği yapmamış. Hemen yağış haritamıza geçtiğimizde Marmara'da ve Karadeniz'de bugün için olan yağışları görüyoruz. Kuzeyden gelen Türkiye'ye yaklaşalım bakalım. Bakın Marmara'nın Karadeniz'in üzerinden geçen yağışlar. Yarına 19 Mayıs'a geldiğimizde yurdun neredeyse hiçbir yerinde yağış yok. Doğu Anadolu'nun kuzeyinde Kars, Ardahan çevreleri ıslanıyor. Bunun dışında bir yağışımız yok. Arkasından da bir sonraki gün yani Perşembe günü bu sefer Trakya ıslanacak bölgesel. Bunun dışında yine yağışımız olmayacak. Cuma günü sert sıcaklık düşüşüyle sağanak geliyor. Marmara'ya, Ege'ye, ardından Cumartesi İç Anadolu'ya, Karadeniz'e sağanak, hatta gök gürültülü sağanak yağışlar gelecek. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Dolu ihtimali ortaya çıkar mı onun detayından da bahsedeceğiz. Bir de sıcaklığa göz atalım. Hemen dünyayı çevirdik, yaklaştık. Bakın görüyor musunuz? Yarın 19 Mayıs'ta Marmara'da da renkler kırmızıya dönmeye başlıyor. Yani aşağıdaki lejantla karşılaştırdığımızda 25-30 derece aralığı söz konusu ama bu değerde bahsettik düşüş olacak. Ne zaman? Cuma, cumartesi hem de sert. 1-1,5 gün içerisinde sıcaklık 8-9 derece azalmış olacak. Efendim durumumuz bu. Tekrar görüşeceğiz. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın ki videomuzu paylaştığımızda haberiniz olsun diyoruz. Şimdi geçelim bakalım önümüzdeki birkaç günlük dönemde durumumuz nasıl? Sonra da meraklısına. Önce yağış, sonra sıcaklık simülasyonumuzu, modelimizi bırakıyoruz. Saat saat nerede, durum nedir görebilmek için. Tekrar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.